Arkadaşlar merhaba. Sosyallig dördüncü hafta kadro kurulumu ile karşınızdayım. Ee, bu hafta kadromu biraz geç oluşturdum. Ee, akşamki Galatasaray maçını da düşündüm biraz. Ee, ekstra düşündüğüm maçlar da vardı. Ee, Galatasaray maçı ile ilgili e, iki tane farklı durum var. Ee, yani kadro açısından düşündüğüm. Ee, o yüzden onu size dile getireceğim. Ee, akşamki kadronun e, durumuna göre ikisinden birini uygulayacağım ama ikisini de size bahsedeceğim kadromu oluştururken. Ee, bu hafta e, uğraştım e, elimden geldiği kadar belli, çeşitli analizlerle. üç hafta geride kaldı. üç haftalık süreçte e, yer yer iyi oyuncular e, tahmin ettik ama e, istediğimiz puanda değiliz şu an. Ama daha iyi olacağını ümit ediyorum. Yani şu transfer sezonunun kapanmasıyla birlikte artık e, takımların daha da oturaklı oynayacağını düşünüyorum. E, yani dediğim gibi bir önceki videoda da bahsetmiştim değerlendirmede. Bazı oyuncuların aklı transferde. O yüzden beklediğimiz performans alamıyoruz. E, ben hemen kadromu oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. Önce fikstüre bakıyoruz. E, Ankaragücü Kayserispor. Arkadaşlar bu maçtan benim E, alacağım bir oyuncu yok. E, yani şu an düşünmüyorum. E, Pedro Henrique'yi almak istiyordum Kayserispor'dan. Yani Kayserispor'un en tehlikeli oyuncusu bana göre. E, geçen hafta da oyuna girdi. Oyuna hareketlilik kazandırdı. Penaltıdan golünü de attı ama e, Pedro Henrique'nin bir sakatlığı var. O yüzden Henrique, Henrique'den vazgeçtim. E, ben hemen size şuradan e, Ankaragücü'nün yeni forvetini göstermek istiyorum arkadaşlar. Ankaragücü altı buçuk milyon, altı buçuk milyon değeri var. Ee, Ankaragücü geçen senenin Norveç gol kralını transfer etti arkadaşlar. Borven iyi bir forvet. Ee, yani Ankaragücü'nü yani bir üst seviyeye çıkarabileceğini düşündüğüm bir forvet. Ee, bence iyi bir transfer. Ee, yani düşünülebilir aslında kadroda e, ilk hafta yani ama riskli yani sonuçta geliyor maça çıkacak. E, çünkü Boling'in Boling'in e, bir önceki maçta omzu çıkmıştı. Muhtemelen oynamayacak. E, bu durumdaki Borven direkt on bire oynar diye düşünüyorum. E, yani alınabilir. E, tavsiye ederim ama risk var dediğim gibi işin ucunda. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Gaziantep Trabzonspor. E, ben Gaziantep'ten arkadaşlar Maxim alacağım kadroma. Hemen alayım Maxim'i, sonra nedenleriyle nedenlerini açıklayalım. Arkadaşlar Maxim'i almamın sebebi duran topları ve penaltıları kullanıyor olması. Bu oyunda ne kadar önemli olduğunu e, artık herkes biliyor. Duran top ve e, penaltıcısı takımın. E, Trabzonspor Gaziantep maçının kolay geçeceğini düşünmüyorum. Yani Trabzonspor açısından Yeni Malatya maçındaki e, iyi futbol alınan üç birlik e, sonucun e, bu maçta tek, yani tekrar edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani Gaziantep'in zorlayacağını düşünüyorum. E, bu yüzden e, sadece Maxim alacağım kadroma. Trabzonspor'dan da Nwakaeme alınabilir. Ben iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Bu yüzden defans, kaleci almıyorum bu takımlardan. Dediğim gibi Nwakaeme'de Nwakaeme hamlesi de gelebilir takımlarınızda. Hemen üçüncü maçımız Yeni Malatya Antalya. Ee, arkadaşlar bu maçta benim uzak durduğum maçlardan bir tanesi. Yeni Malatya'dan takımın penaltı, penaltıcısı Adem alınabilir. Ee, Antalya Spor'dan da yani Jahovic falan alanları görüyorum. Jahovic çok formsuz, aşırı formsuz. Ben benim zaten beğendiğim bir forvet değil. Ee, bu hafta kesik yiyebileceğini de düşünüyorum. O konuya da bir dikkat edin. Orgill'le veya Podolski ile başlayabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden bir dikkat edelim o konuya. Yani Antalya Spor'dan e, oyuncu alacaklar için. E, o maçtan uzak duruyorum. E, benim favori maçlarımdan bir tanesi Erzurumspor Çaykur Rizespor maçı. Erzurumspor'dan ve Çaykur Rize'den e, adamlar alacağım. Toplam üç adam, üç kişiye yer vereceğim bu maçta kadroma. Hemen Erzurumspor'un prensi diyebiliriz artık. Novikovas. E, Novikovas gerçekten futboluyla bizleri büyülemeye devam ediyor. Ayrıyeten takip ettiğim bir oyuncu, kanalımda videosunu çektiğim bir oyuncu. Çok yetenekli bir oyuncu. Yani e, Erzurumspor'un geçen hafta yani bir gol attı. E, Raşat Muhammed bir asistini harcadı. Daha birkaç tane de gollük pasları vardı. Onları atamadılar. Yani Novikovas gol ve asist anlamında yani hücumun e, başrolü diyebiliriz. Ben e, Erzurumspor'dan arkadaşlar e, Emrah Başsan'ı da alacağım. Emrah'ın da şöyle göstereyim. üç haftada üç asisti var. Bu hafta ben Emrah'tan gol katkısı da bekliyorum açıkçası. Yani Emrah Başsan e, asistleriyle bilinen bir oyuncu. Yani e, zaten kal- kalitesi e, ortada. Daha önce Galatasaray'a transfer yapmıştı. Sonra yurt dışına gitti geldi derken e, Emrah bir önceki Erzurumspor'un Süper Lig macerasında zaten dokuz on tane asist yapmıştı ligde. O, o dönem milli takıma alınmadığı için falan e, bir e, böyle tepki falan da vardı teknik direktöre. Yani Emrah'ın da asist veya gol yapabileceğini düşünüyorum. Bu maçın ben gollü geçeceğini düşünüyorum. Erzurumspor bütün maçlarda gol yedi. Ve Çaykur Rizespor'dan Boldrin'i alacağım arkadaşlar. Boldrin Çaykur Rizespor'un şu an bence her şeyi. Rizespor çok e, E, efektif bir futbol oynamıyor. E, Boldrin'in ayağına bakıyor. Geçen hafta yani beraberliği kurtarmalarının e, tek sebebi Boldrin şapkadan tavşan çıkardı resmen. Yani iki üç kişinin arasından çıkıp Remi'ye pası verdi, asistledi, gol oldu. E, bu yüzden Duran, Duran Top da kullanıyor. Boldrin'i alıyorum. Ben bu maçın üç bir, iki bir öyle gollü şekilde geçeceğini düşünüyorum. O yüzden iki takımdan da oyuncu yer verdim e, kadroma. Yani üçünden iki tanesi iş yapsa benim için yeterli. En kötü ihtimal. E, Medipol Başakşehir'i Göztepe. Arkadaşlar Başakşehir bu sene malum durumu çok iyi değil. üç maçta e, bizi bayağı yanılttı, şaşırttı. E, ben geçen hafta bir patlama yapacaklarını düşünüyordum. Visca'yı kaptan yaptım, Dembaba'yı almıştım. Visca sahada adeta yürüyordu. Yani aklı kesinlikle Başakşehir'de değil. Ama ben hemen e, şöyle Başakşehir'in tek çabalayan oyuncusu benim gördüğüm kadarıyla Dembaba'yı alacağım arkadaşlar. Demba Ba gerçekten geçen haftaki maçta da çabalayan tek isimdi. Ee, yani istiyor, golü istiyor, takımın kazanmasını istiyor. Ben Dembaba'yı beğeniyorum zaten. Geçen hafta da iyi bir maç çıkardı. Bu hafta da eğer e, kazanacaklarsa artık Demba Ba golleriyle kazanmalarını bekliyorum. E, bu maçtan da alacağım tek oyuncu Demba Ba. E, İrfan Can kırmızı kartla, dikkat edelim ona. E, Fenerbahçe Fatih Karagümrük. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe ile e, Karagümrük mücadelesi e, key- keyifli olacağını düşünüyorum ama yani futbolun doğru, doğruları adına keyifli olacağını düşünüyorum. Yani çok gol olacağını düşünmüyorum açıkçası. E, Karagümrük e, ligin iyi takımlarından şu an kaliteli bir takım da kurdular ama hücum anlamında, anlamında mesela forvetleri bence o kadar etkili değil. Şu ana kadar e, bu buralara gelmelerinin sebepleri Zukanovic'in, Roko'nun e, attığı goller, yani defanslarının attığı goller. E, ben bu maçta biraz e, kap, maça skoru tutarak başlayacaklarını düşünüyorum. E, sonrasında da yani e, duruma göre belki gol bul- bulmak için ataklar yapabilirler. Yani daha çok kontrayı düşüneceklerdir. E, ben ama Fenerbahçe'nin iki haftadır Fenerbahçe gol yemiyor. Takım savunması anlamında Fenerbahçe iyi gidiyor ama hücum anlamında Fenerbahçe şu an yeterli değil benim gözümde. Bu yüzden bir forvet almayacağım. Duran toptan Gökhan Gönül'ün gol atabileceğini düşünüyorum. Caner Gökhan ikilisi, e, Caner'in ön direğe kestiği ortalarda Gökhan çok etkili oluyor arkadaşlar. Yani e, bunu deniyorlar. Caner de alınabilir. Ben Gökhan'ı tercih ediyorum. Çok gollü geçeceğini düşünmüyorum bu mücadelenin dediğim gibi. Hemen devam edelim.
E, Yukatel Denizli, İttifak Holding Konyaspor. E, iki tane zıt takım şu an. Konyaspor geçen hafta flash bir galibiyet aldı Beşiktaş karşılaşmasında. E, ben berabere veya yani e, bir sıfır falan kazanabileceğini düşünüyordum. Yani Konyaspor iyi savunma yapan bir takım. Çok transfer yapmadılar. Takımdaki oyuncular birbirlerini tanıyorlar. E, yer, gidenlerin yerini de iyi doldurmuşlar gördüğüm kadarıyla. Kraves sonradan girdi, iki tane gol attı. E, yani bu maçta e, Konyaspor benim gözümde bir tık önde. Denizlispor e, transfer yapmıyor. Yani çok eksikleri var. E, forvetleri yok. Rodallega yani çok etkisiz. Ver, verim alamıyorlar. E, defans çok iyi değil. E, Denizli'nin bir yerde çık, bir patlama yapması gerekiyor ama kadro kalitesi olarak ben e, bunu yapabileceklerini düşünmüyorum. Şu an için en azından. Benim e, Konya'dan ilk tercihim Skubic arkadaşlar. Skubic hücumcu bir bek. E, gol asist yapabilir. E, penaltı kullandığı da oluyor. Ben Skubic alıyorum kadroma. Orta sahadan Levan Shengelia'yı alanlar var. E, mantıklı bir seçim. Geçen hafta iyi oynadı. İlk hafta iki maçlarını da izlemiştim. E, Gençler Birliği ile oynadıkları maçı. Yani ikinci haftadaydı maç sanırım. E, orada o maçta da fena değildi Shengelia. Yani hücumsal anlamda etkili bir oyuncu. E, ama ben forvette Kreves tercih edeceğim arkadaşlar. Kreves etkili bir oyun sergiledi ve Kreves takımın penaltıcısı, penaltıyı kullandı. E, bu yüzden Kreves'i tercih ediyorum. Yani Shengelia Kreves arasında Kreves'i tercih ediyorum. E, bu hafta e, yani çok gollü geçmez bu mücadele. Benim tahminimce Denizli de yani e, çok açık oynayacağını düşünmüyorum. Konyaspor da zaten açık oynayacak bir takım değil. Zaten öncelikle savunmayı planlayan bir takım. E, bu açıdan e, bu iki tercihi yapıyorum bu maçtan. E, Aytemiz Alanya Hatayspor. Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçıyla çok benzetiyorum bu mücadeleyi. Hatayspor henüz gol yemedi. E, takımın e, yani ligin şu an gol yemeyen tek takımı. E, bu maçta ilk gollerini yiyeceklerini düşünüyorum ben. Hatayspor'un e, yani defansif olarak iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. E, hücumda da yani bir şekilde golü buluyorlar. Bu maçta e, Alanyaspor'un ben gol yemeyeceğini düşünüyorum. E, bu yüzden Alanyaspor'dan iki tane defans oyuncusu alacağım. Kalkur'u alacağım arkadaşlar. Yedeğine de e, Tzavelas'ı seçeceğim. E, bu iki oyuncudan bir tanesi gol veya asist yapsa e, bizim için çok güzel olur. E, ekstradan gol de yemezlerse e, ben e, değer dört milyonluk değeriyle Marafano'yu da kaleme alacağım arkadaşlar. Gol yemeyeceğini düşünüyorum Alanya'nın. E, E, defans attım bu şekilde. E, hemen devam edelim. Alanyaspor Hatayspor maçının çok gollü geçeceğini düşünmüyorum. Alanya'nın da zorlanacağını düşünüyorum gol atmakta. Ama duran toptan falan yani Bakasetas alınabilir belki, yani e, kafayla falan o, yani ortayla o şekil golün geleceğini düşünüyorum duran toptan. E, bu yüzden Kalkır Tzeveles aldım zaten kadroma. Yani orta sahaya belki bir Bakasetas, Bakasetas alınabilir ama ben e, forvet anlamında uzak durdum bu maçtan. E, zaten bir belirsizlik var. Babacar oynadı geçen hafta rotasyondan dolayı. Tekrar Adam Bareiro çıkar mı e, yoksa Kuma Babacar'ı beğendi mi bilmiyorum. O yüzden Alanyaspor'un forvet konusunda henüz benim için bir netlik yok. E, hemen devam edelim. Beşiktaş Gençler Birliği. Evet arkadaşlar, Beşiktaş geçen hafta çok farklı e, beklemediği bir sonuçla döndü evine. Ee, yani dört bir yenildiler. üç golle Vida'nın hatası var. iki tane pas hatası, bir tane penaltı yaptırdı. Ama ben e, Beşiktaş için bu maçın doğru maç olduğunu düşünüyorum. Gençler Birliği şu an çok vasat bir takım. Transfer e, sezonu hala kapanmadı ama e, yani çok eksik bölgeleri var. Stancu bu ligde beğendiğim forvetlerden ama e, izlediğim maçlarda Stancu'yu topla buluşturamıyorlar. Hücum anlamında çok etkili değiller. Ben bu yüzden arkadaşlar Beşiktaş'ın bu maçta e, tekrar toparlanmak adına iyi bir sonuç elde edeceğini düşünüyorum. Mensah alıyorum. Mensah takımın duran topçusu, e, penaltı kullanıyor ekstradan. E, ama Aboubakar geldi. Bilmiyorum hangisi kullanır penaltıyı ama benim kadromda Aboubakar da olacak. E, ben Beşiktaş'a bu maçta güveniyorum. E, Mensah'ın ve Aboubakar'ın e, iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. E, Aboubakar geçen hafta kırk dört dakika oynadı. Bence etkili bir performans da sergiledi. E, Sehic'in bir tane e, kurtardığı çok iyi bir top var. E, ben maça Aboubakar'la başlayacağını düşünüyorum. E, başlamazsa da sonradan girip yine golünü atabileceğini düşünüyorum yani Aboubakar'ın. E, zaten e, Umut Nayır'ın gitmesi gündemde burada. Yani başla, bu muhtemelen Aboubakar'la başlar yani, e, iyi geldi gözüme. E, hemen devam edelim. Fikstürden şöyle. E, Kasımpaşa Galatasaray. Evet arkadaşlar, Galatasaray'la alakalı soru işaretlerimin olması se- sebebi Galatasaray bugün çok önemli bir maça çıkıyor. Ee, ben Galatasaraylıyım ayrıca, yani çok takımımı çok yakından takip ediyorum. Ee, yani e, Fatih Hoca'nın e, neler yapabileceğini de az çok e, kestirebiliyorum. Bu maç bizim için çok önemli. U E F A'da e, gruplara kalabilmemiz için çok önemli. Bu yüzden Fatih Hoca'nın az kadroyla çıkacağını düşünüyorum. Fatih Hoca az kadroyla çıkacağı için yani Falcao'yu E, oynatırsa ben e, Fatih Hoca'nın üç dört haftalık izlenimlerime göre iki forvetini de hazır tutmak istiyor. İki forvetine de her an e, yani e, görev vereceğini gösterdi. E, bu yüzden Kupada e, U E F A'da Falcao ile başlarsa hafta sonu Kasımpaşa maçında Diagne ile başlayacağını düşünüyorum. Yani bu yüzden kadroyu bekleyelim. Ona göre alalım forvetimizi. Yani Falcao biraz soru işareti benim için. E, ben Diagne'nin de Kasımpaşa maçında eğer oynarsa gol ve goller atabileceğini düşünüyorum. Diagne iyi bir forvet. E, takımı da oynatıyor açıkçası. Bu yüzden ben orta sahama Diagne'nin e, oynadığı maçlarda orta sahalar genelde çok iş yapıyor. E, Diagne'nin bize ilk geldiği sezon e, Feghouli ve Belhanda bir çıkış yakalamışlardı. Ama ben Emre Kılınç'ı seçeceğim. Şu an kadroma alacağım. E, Emre Kılınç'ı alıyorum. Emre iyi, iyi bir kanat oyuncusu. Yeri geliyor Arda ile değişiyor. on numara pozisyonuna geçiyor. Orta sahaya geçiyor. Bazen korner kullanıyor. Beğendiğim bir transfer zaten bizim için. Dediğim gibi e, bugünkü kadroyu beklemeliyiz. Ona göre e, bir yol haritası çizmeliyiz. E, bu yüzden yani bahsettiğim durum bu. E, kadroda rotasyon e, durumu nasıl olacak? Bu haft-, bu akşamki kadroyu görüp e, ligde ona göre bir kadro, nasıl bir kadro çıkı-, çıkaracağını ona göre kestirmeliyiz arkadaşlar. Ben Omar El Abdellao'yu almıştım mesela. E, onu da bekletiyorum. Yani şu, şu an almayacağım ama e, duruma göre El Abdellaoui da alınabilir. Saracchi'nin durumunu bilmiyoruz ne durumda. E, ben Galatasaray'dan e, kaleci de alacağım Fatih Öztürk'ü. Kasımpaşa'nın şu an bir henüz belirgin bir forvet yok. E, çok e, iyi de oynamıyorlar açıkçası. Yani iyi isimleri var. E, ka- kaliteli bir kadroları var ama ben şu anlık e, Kasımpaşa topuna girmiyorum. E, Galatasaray'dan da Fatih Öztürk aldım kaleme. E, eğer bu akşamki kadroya göre düşüncelerim değişirse ben size yapabileceğim değişikliklerden bahsedeyim. Emre Kılınç'ı çıkarıp taktiğimi üç dört üçe çevirip Ankaragücü'nün forvetini almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, veya Emre Kılınç'ın yerine başka bir orta sahada bulabilirim. Ee, bu şekilde kadrom şimdilik. Ee, izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, her hafta kadromu paylaşıyorum. Ee, yeri geldiğinde e, oyuncu değerlendirmesi de yapıyorum. Ee, Ankaragücü'nün yeni transferini, transferini de değerlendirmesini hafta içi yapabiliriz muhtemelen. Onu da videosu kanalımda mu-, e, yüklersem kanalımda olur. Ee, de, bir değişiklik e, aldığımız bir duyum olursa ben yorumlarda sabitliyorum zaten. Yani sakatlanan e, ve bir oyuncu veya e, transfer olan bir oyuncu olduğunda e, takip edebilirsiniz oradan. E, kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.